Değerli Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Başkanı ve temsilcileri, değerli FEDA yöneticileri ve temsilcileri, değerli Dersim ve Tarih Kültür Cemevi, değerli canlarımız, Avrupa Arap Alevi Federasyonu olarak hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sevgili canlar, bugün burada Suriye'de Alevilere, Hristiyanlara, Ezidilere ve diğer mazlum tüm topluluklara, özellikle de Arap Alevilere yönelik yapılan soykırımı tüm dünyaya duyurmak, haykırmak, adaletin, barışın ve kardeşliğin sesi olmak için toplandık. Suriye'de Alevilere yönelik bu soykırım ne yazık ki bugün başlamış değil. Daha Haziran 2011'de Cisr-i Şugur'da 120 Alevi'yi vahşice katlederek kanlı süreci fitillediler. Şimdi El-Kaide ve IŞİD artığı olan Colani adlı terörist ve çetesi yeniden ellerine geçen bu fırsatla bıraktıkları yerden katliamlara devam ediyorlar. Bebek, kadın, yaşlı demeden Datur, Ceble, Kırdaha, Banyas, Tartus, Lazkiye ve diğer tüm bölgelerde evleri basıyor, yağmalıyorlar, çocuk, kadın, erkek demeden aile fertlerini kesiyorlar. Resmi olmayan verilere göre yalnızca Alevi oldukları için 7000'den fazla canımızı katliama maruz bıraktılar. Hiçbir çağda böylesi bir vahşetin yaşanması asla kabul edilemez. Bizler bugün bu gerçeği tüm dünyaya duyurmak ve insanlığa karşı istenen bu suçlara dur demeye geldik.